Sevgili aday öğrenciler, ben İşletme Fakültesi Türkçe İşletme Bölümü Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Kahveci. Aynı zamanda İşletme Fakültesi'nde dekan yardımcılığını yürütmekteyim. Sevgili arkadaşlar, öncelikli olarak e, girmiş olduğunuz Yükseköğretim Kurulları sınavında e, elde edeceğiniz sonuçlarda hepiniz hakkınızda hayırlısı olmasını diliyorum ve tercihlerinizde e, özellikle Haliç Üniversitesi'ni seçmenizi önemli rica ediyorum. Sevgili arkadaşlar, Haliç Üniversitesi'de ben uzun yıllardır görev yapan bir öğretim üyesiyim. Haliç Üniversitesi'nin size iki tane önemli özelliği söyleyeceğim. Birinci özelliği, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulmuş olan Haliç Üniversitesi gerçek bir vakıf üniversitesidir. Gerçek bir vakıf üniversitesi ne demektir? Gerçek vakıf üniversitesi, yani vakıflar non-profit organization, yani kar amacı gütmeyen kuruluşlar olup Haliç Üniversitesi elde ettiği tüm gelirleri üniversiteye, öğrenciye, altyapıya, yatırımlara, teknolojiye harcayan bir üniversitedir. Sırf bu nedenden do- dolayı Haliç Üniversitesi'nin seçmen için önemli bir kriterdir. İkinci önemli bir kriter de biliyorsunuz Haliç Üniversitesi e, altyapısı ve teknolojisi sayesinde pandemi döneminde Yükseköğretim Kurumu'nun almış olduğu uzaktan eğitim, online eğitimlerine en hızlı refleks, reaksiyon gösteren üniversitedir. Bu nasıl mı oldu? on altı Mart itibariyle biliyorsunuz online eğitimle ilgili karar aldıktan sonra birçok üniversite bu işi dört beş haftada yaparken Haliç Üniversitesi on altı Mart'ta alınan kararın arkasından bir hafta sonra yirmi üç Mart'ta Haliç X'i kurarak e, uzaktan eğitimi son derece başarılı bir şekilde tamamladı ve birçok üniversiteye Türkiye'de örnek oldu. Sevgili arkadaşlar, Türkçe İşletme Bölümünü neden tercih etmelisiniz? Biliyorsunuz işletme bölümü Türkiye'deki birçok üniversite var olan bir bölüm ama Türkçe İşletme Bölümü vakıf üniversiteleri arasında kendini ispat etmiş. Yani kuruluş yıl dönümüyle beraber bin dokuz yüz doksan sekiz yılıyla beraber e, işletme fakültesinde yer almış olan ve iki bin ikiden bu yana da on sekiz yıldır devamlı mezun veren ve mezunlarının birçoğunun sektörde çok önemli yerlere geldiğini e, bunu biliyoruz. E, bunları şu anda reklam için isim veremiyorum. Mezunlarımızdan bir kısmının e, telekomünikasyon dünyasında e, pazarlama direktörlüğünü yaptığını, yine Türkçe İşletme Bölümünden bir mezunumuzun ve aynı zamanda yüksek lisans mezunumuzun şu anda üniversitemizin genel sekreterliğini yürüttüğünü ve mezunlarımızın hemen hepsinin sektörde, e, kamu sektöründe olsun, özel sektörde olsun, bankalarda olsun, belediyelerde olsun e, rahat görev bulduğunu, birçoğunun aile şirketlerinin başına geçtiğini ya da kendilerini girişimcilik yaptığını e, görüyoruz. İşletme Türkçe bölümünün bir özelliği de kadrosunda yer alan hemen hemen tüm hocalarının iş hayatı tecrübesine ve akademik alanda uzmanlık deneyimlere sahip olmasıdır. E, bu şu e, faydayı sağlıyor. Derslerde hocalarımız öğrencilerimize teorik kısımları, bilimsel teorik kısımları anlatırken aynı zamanda bu olayları gerçek hayat tecrübeleri, iş hayatı tecrübeleriyle birlikte birleştirerek bunları öğrencilerimize sunuyorlar. Sevgili arkadaşlar, Bir de günümüzde şu anda sanal gerçeklik e, konusu var ki bu sene üniversitemizin de sloganı olarak yer alıyor. E, sanal gerçeklikte yerini al, hayallerini gerçeğe dönüştür. E, bizim Türkçe İşletme Bölümü olarak, İşletme Fakültesi olarak da bu sanal gerçeklik hedeflerimiz arasında bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Önce sanal gerçeklik kısaca söyleyeyim. Sanal gerçeklik beş duyu organımızın sanal dünya içerisinde, sanal bir dünya içerisinde gerçekten bulunuyormuşuz gibi hissetmesini sağlayan dijital ve fiziksel elementlerin bütününe sanal gerçeklik. Bunu nasıl uygulayabiliriz işletmede? Örnek olarak kaçış odaları ve benzeri iş simülasyonlarında liderlik ve ekip çalışması öğrenilebilir. Ayrıca sanal dünya içerisindeki e, ekip çalışmaları ile öğrencilere hiçbir risk taşımadan iş hayatındaki e, günlük zorunluluk durumdaki olaylara çözüm üretmeyi nasıl yapabilir? Bunları kazandırabiliriz. Sevgili arkadaşlar, Türkçe İşletme Bölümüne çok iddialıyım ben. Dolayısıyla hepinizi bölüm başkanı olarak davet ediyorum. Ee, inşallah e, bölümümüzü tercih ettiğinizde bölümümüzün ne kadar dinamik, ne kadar aktif olduğunu e, göreceğiz. Bölümümüzde ayrıca derslerin tamamı da şu anda güncel haldedir ve sürekli yenilenmektedir. Tamamen uzmanlık odaklı derslerden oluşmaktadır. E, sloganımızı bir kere daha söylüyorum. Sanal gerçeklikte yerini al, hayallerini gerçeğe dönüştür. Sevgilerimle, saygılarımla.